Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clancy's Case'nin birin Case'nin bölümüyle karşı karşıyayız. Şimdi bu oyun gayet iyi bir oyun. Oynayalım bakalım. yirmi enerji harcıyorsunuz. Yardım için birliği basak ya. Soruşturalım bakalım. Anahtar diyor. Bakın üstüne tıkladığınızda biraz da resmini direkt görüyorsunuz. El torbası diyor. El diyor. Aa bak el burada. Mesela, bakın mesela şey bulduk. İpucu bulduk. Güneş diyor. Alın güneşi. Çöp torbası diyor. Burada zaman da önemli. Lan çöp torbası yok. Ha. Şapka diyor. Taç. Şapka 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 şapka. Şapka. Anahtarlık anahtar anahtar anahtar. Yardım diyek. Niye? Yardım olan anahtar veriliyor.
Ne yapıyorsun aşkım? Daha bıkmadın benden de. Hı?
Canım bir şey istiyor ama
Ne istiyorsun anne?
söylemek istemiyorum.
Neymiş o, niyeymiş?
Yok yok yok. Parayla bir şey.
Bunu kaçırma Ayşe.
Ne? Arkadaşlar bakın e, böyle bir şey yapalım. İsterseniz. Neyi kullanalım arkadaşlar? Mesela Remik amcayı kullanalım mesela. <laughs> Remik amca. Çok komik biri ya. Soruştur. Kurbanın kıyafetleri yok. Mesela şurada var.
Bak bir ipucu daha var. Saç kurutma makinesi. Ee, yakıcı sıvı mı? Yakıcı sıvı mı? Aa, bak kurban cesedini bulduk. Cesedi var. Yakıcı sıvı mı? Yakı, ah, yakıcı sıvı. Saç kurutma, yakıcı sıvı, kanlı testere. Buna bayağı bir ipucu bulunacak galiba. Saç kurutma makinesi. Beyaz çorap, beyaz çorap. Yani. Beyaz çorap. Arkadaşlar şimdi bitti. Yakıcı sıvı git diyemeyiz. Kurban cesedi başlatak. Yok. Bazı işlemler parayla oluyor, istemiyorum. Abi istemiyorum diyorum.
Yani.
Ne ya? O ne basak? Evet, bunu boş verelim. Biz şimdi bunu geçelim. Buradalığa gidelim. Hızlı bir araştırmaya bak. Yargıç halle yapıyoruz. Nasıl kim bulmuş? Taç yine taç. Karga. Elma. Labut. Anahtar. Çekiç. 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 Çekiç.
O bir yıldızımız oldu. Oo, bir altın taç kazandık burada. Ben gidesim yok bak benim. Pis banyo. Hmm, pis pis. Soruştur. Hmm, dur bakayım. Kemer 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 neredesin lan? Heh, kemer. Onu da kahve fincanı. Makas nerede lan? Ulan makas neredesin? Gevrek. Porsche. Ah. Bir kere daha yap. Hadi hadi. Arkadaşlar beyaz çorap diyor. Ha, beyaz çorap. Sigara. Bak sigara. Tıraş makinesi. Nerede bu ya? Kitabı bulabilsek. Kitap. Şort, şort. Gevrek. <laughs> Ha, tıraş makinesi çıktı.
Murat niye çıktı? Belin belin niye açık? Yine ödev yaptın mı hiç?
Yapacağım.
Kuzum e, ekstra bir ödeve falan çalış. Yeter etendenleri ya.
Yapacağım.
Biraz matematiğe, biraz İngilizceye falan öyle bir şeyler çalış ya. Hiç çalışmaz oldun, kurban oldum ya.
Yapacağım. Gittim ben.
Sobamız yandı mı tam var ya. Altını üstünü kapat oldu mu?
Aha.
Tam tutuştu.
Böyle aa diye ağzını açarsın işte, gördün mü? Neyse başlayalım. Bir dakika.
Bir sürü hep güzel var ya.
Konuşturacak param yok. İşte sevgili
Allah.
Arkadaşlar oyun çok güzel, böyle oynayabilirsiniz. Belki.